Selamlar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Nasıl gidiyor? Eh diyorsun, fena değil diyorsun. Hocam konu biraz zor. Doğrudur. Zorlanıyoruz ama yapıyoruz. Güzel. Şimdi bak, eğer bu konuda zorlanıyorsan gayet bu normal. Ama bu dersleri çok hızlı hızlı atlaya atlaya falan izleme, öyle bir şey olmaz. Öyle bir çalışma yöntemiyle başarıyı sağlayamazsın. Bu işi burada bitirmemiz lazım. Ne yapacaksın? Güzel güzel benim sana öğrettiğim şekilde aynen böyle tıkır tıkır akımmış, voltajmış hepsini ne yapacaksın? Yerleştireceksin. Basit elektrik devreleri yapıyoruz. Yani mühendislik okursanız ileride okuyacaksınız. Çok daha karmaşık, çok daha süper ötesi işler göreceksiniz. Hani bunlar evet en başta size ağır geliyor ama eğer temeli burada iyi bir şekilde alırsan ve benim dediklerimi iyi bir şekilde uygularsan sıkıntı yaşamayacaksın. Bunları bildikten sonra sana istedikleri kadar devre sorsunlar. Elektrik devresi gayet rahat yaparsın. Hiç merak etme. Bilgilerin biraz daha iyi oturması adına alıştırma soruları çözeceğim burada. Kaç tane var? 4 tane soru var. Hiç merak etme. Gayet iyi anlayacaksın. Benim amacım burada bilgiye bilgi katmak, senin bilgilerini iyi bir şekilde ne yapmak? Pekiştirmek. Zorlanacaksın. Kolay olmuyor bazen. Farkındayım. Ama iyi bir şekilde ilerlersen bu işi burada bitireceksin. Hiç merak etme. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Haydi gel başlayalım. Evet, gel bakalım ilk soruda bana ne diyor? Bir devre vermiş, eşdeğer direnci soruyor. Bu akımları bul diyor. Bir de pilin potansiyelini bul diyor. Hocam ben bu kadar şeyi nasıl bulacağım ya? Çok rahat. Böyle ne olacak biliyor musun? Bir düğümü çözdüğün an gerisi zaten gelecek, merak etme. Bu tür devrelerde ilk çıkış noktan her zaman neresi olacak biliyor musun? Paralel kısımlar olacak. Neden? Paralel kısımların uçları arasındaki potansiyel farklar neydi? Hep aynıydı. Biz V eşittir I çarpı R'yi kullanırken hepsinde zaten bu kısım ne oluyordu? Aynı oluyordu. Direnci büyük olandan küçük akım geçiriyorduk ve akımları ne yapabiliyorduk? Yorumlayabiliyorduk. Tüm akımları ne yapıyorduk? Rahatlıkla bulabiliyorduk. Ne yapacaksın? Önce devrenin şu kısmına bakacaksın. Ha, tamam, bu kısma bak ne yaptım ben şöyle bir dikdörtgen içine aldım. Şimdi sana bir soru. Buradan 3 amper geçtiğini kendisi zaten söylüyor ve 4 ohmluk direncin üzerinden geçiyor. O zaman bu 4 ohmluk direnç ne kadar voltaj değerini cebine alacaktır? Hocam voltaj dediğimiz şey V eşittir I çarpı R. Evet, 3 amper geçiyor hocam. 4 ohmluk direnç olduğuna göre bu arkadaş ne yapacaktır? 12 voltunu babalar gibi alacaktır. Hepsi aşağıdaki o tüm lambalarda ne olacaktır? 12 voltu almak zorunda. Neden? Çünkü 12 volt alıyorsa şu iki nokta arasındaki potansiyel fark ne olacaktır? 12 volt olacaktır. Sallıyorum. Buradaki sayı 50 olacaktır. Buradaki sayı ne olacaktır? 38 olacaktır. Sen buraya bir voltmetre bağladığında voltmetre ne değerini gösterecek? Buradaki 12 volt değerini gösterecek. O zaman ne yapıyorsun? I2 akımını, I3 akımını, I4 akımını çok rahatlıkla bulabiliyorsun. Neden? Bu da ne olacak? 12 volt olacak. Söyle bakalım bana. 6 ohmluk dirençten kaç amper akımı geçerse 12 volt olur. Tabii ki de 2 amper olacaktır. Burası bak ne oldu? 2 amper oldu. I2 akımı ne kadarmış? 2 ampermiş. I3 akımı ne kadar olacak? Bak 4 ohmluk direncin üzerinden geçiyor. Çarpımların 12 olması lazım. 3 amper olacaktır. 3 çarpı 4'ten. Buraya da 3 amperi koydum.
Burada 3 ohmluk bir direnç vermiş. 12 volt olması için I4'ün kaç olması lazım? 4 amper olması gerekiyor ki 4 çarpı 3'ten bu olay bitsin. Bak şimdi şu fosforladığım akımlara dikkat et. 3 amper, 2 amper, 3 amper, 4 amper. Bunlar nereden geliyor? Havadan gelmiyor. Araba gibi düşün. Şuradan geliyor. I1 dediğimiz akım o zaman ne olacaktır? Bu arkadaşların hepsinin toplamı olacaktır. 3 amper artı 2 amper artı 3 amper artı ne olacaktır? 4 amper olacaktır. Yani ne oldu? 3, 6, 10, 12 amper olmuş oldu. Güzel, bak I1 akımında ne yaptık? Bulduk. Şimdi I1 akımı 12 amperse 3 ohmluk direncin üzerinden geçiyorsa bu arkadaş ne alacaktır? 36 voltu cebine alacaktır. Bu arkadaşlar buraya tamam ayrıldı. 3, 2, 3, 4 diye. Burada tekrar birleşecekler. 12 amperde bir kayıp yok zaten. Bu arkadaş o zaman ne yapacaktır? 12 amper buradan geldiği için 24 voltu da cebine alacaktır. 12 çarpı 2'den. Şimdi toplam potansiyel ne oldu? Dikkat et bakalım. 36 volt burada var. 24 volt burada var. Topla 60 oldu. Burada ne var? Burada sadece 12 var. Bir tanesini alıyorsun. Dikkat et. 12, 12, 12, 12, 48 deme bana. Senin burada bir tanesini alman yeterli. 36, 24 daha ne yapar? 60. 12 daha ekledin mi? Bu ne olacaktır? Senin başlangıçtaki pilinin potansiyeli olacaktır. Ne yaptım ben? Pilin potansiyelinin 72 volt olduğunu gördüm ve bunların hepsini ne yaptım? Bak dağıttım. Ve ne oldu? Her şey düzgünce geldi. Burası ne oldu? Bak 72 volt oldu. Eşdeğer direnci nasıl bulacaksın? Şöyle bulmayacağız abi. Bak bu yöntemden vazgeç. Yani çok çok kolay devrelerde yap ama burada ne yapacaksın? 1 bölü 4 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 3. Ha, bununla mı uğraşacaksın tek tek bütün sınav boyunca? Hayır, bunu yapmayacaksın. Ne yapacaksın? Sen artık potansiyeli biliyor musun? Evet, bu devrenin potansiyeli. Devrenin ana kol akımını biliyor musun? 12 amper. O zaman yazacaksın. Devre için yazıyorum. 72 volt eşittir 12 amper çarpı R eş. Bak R eş kaçmış aslında? 6 olmuş. Bu şekilde ne yaptın? Bitirmiş oldun. Olay tamamen aslında bundan ibaret. Gel bakalım soru 2'ye. Tamam, burada da bir şeyleri yorumlamaya başlayalım. Şimdi buradan ne diyor bana? 2 amper akım geçtiğini söylemiş. 3 ohmluk direncin üzerinden geçiyor. Buradaki voltaj değeri ne olacaktır? 6 volt olacaktır. Bak direkt paralellerden başladım. Şuralar beni şu anda ilgilendirmiyor. Oralara zaten birazdan geleceğim. Şu arkadaşı ne yaptın? Bir dikdörtgen içine aldın şöyle güzel. Eğer burası 6 voltsa şu iki direncin dikkat et toplamı da ne olmak zorunda? 6 volt olmak zorunda. Bunların toplamı 6 volt edecekse buradan geçen akım ne olmalı sence? Hocam 2 ile 3'ü çarptık 6 volt bulduk. Burada bir tane akım değeri olacak. Evet ve hepsi geçtiğinde burası 2 volt, burası 4 volt olsa bak toplamı ne oluyor? 6 volt oluyor. Bunun olması için buradan da ne geçmesi lazım?
1 amper geçmesi lazım. Anlaşıldı mı? Bence anlaşıldı. Şimdi 2 amper burada, 1 amper de burada. Burada ne olacaktır? 3 amper gelecektir. Bu arkadaş da 12 voltunu ne yaptı? Cebine aldı. 3 amper de buradan geçiyor çünkü aynı akım. Hani şu akım buradan geldi zaten. Bak akım dediğin arkadaş yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru hareket eder. Şu anda yüksek potansiyel neresi? Şu maviyle gösterdiğim yer. Mesela bu pil 60 voltsa burası ne olacaktır? 60 olacaktır. Burası ne? 0. Bak ne oluyor? Yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru gidiyor. Güzel. Şimdi şurada iki tane direnç var ve 3 amper geliyor. Bu arkadaşların da voltajları birbirine eşit olmayacak mı? Olacak. Ve bu akım nasıl o zaman parçalanacaktır? Bu akım bu arkadaşları dirençleriyle ters orantılı parçalayacaktır. Neden? Şu arkadaş için bak yazıyorum voltajları, bir V değeri var ya da V1 diyelim. Tamam. V1 eşittir I çarpı I1 çarpı diyelim 4 ohm. Diğeri ne olacak? V2 diyelim. I2 çarpı 2 ohm. V1 ile V2 birbirine eşit değil mi? Neden? Paralel çünkü baksana bunlar paralel olduğuna göre voltajları eşit olacaktır. Yani kısacası bundan 1 amper geçer. Bundan da 2 amper geçer. Çünkü ben neyi sağlamak zorundayım? Buradan 3 amper geldiği için bunu sağlamak zorundayım. Burasının cebine ne aldı bak? 4 voltu almış oldu. Burası da ne oldu? 4 volt oldu. Şimdi voltajları topla bakalım. Burası kaç volt? 6 volt değil mi? 3 çarpı 2'den. Evet hocam 6 volta geldik. Şuraya yazdık. 6 volt artı. Burada ne yapıyorsun? Bir tanesini alıyorsun sadece. İsterse 10 tane 4 volt yazayım. 40 volt falan demeyeceksin. Bir tanesini aldım. 4 volt. Güzel. Burada hangisini alacaksın? Herhangi bir tanesini aldın. 6 voltu aldın. Bir de şurada 12 volt vardı. Onu da aldık. 6 6 daha 12. 12 daha 24 ne oldu? 28 volt olmuş oldu. Bak bir şey daha söyleyeceğim sana. Bana eşdeğer direnci söyleseydin ne diyecektin? 28 volt zaten pilin potansiyeli, artık bunu biliyorum. Ana kol akımım şurada değil miydi benim? Evet. Ne kadardı? 3 çarpı R eş. R eş bak kaçmış aslında? 28 bölü 3 ohmmuş diyebilirsin. Tamam mı? Bu sayıyı sana açık söylüyorum. 1 bölü 4 artı 1 bölü 2 artı 2, 1, 2 artı 4, 1 bölü bundan bulamazsın. Ben sana söyleyeyim, buradan bulabileceğini çok zannetmiyorum ki bu devre de nispeten kolay bir devre. Buna rağmen bu şekilde yaparsan tık tık her şeyi ne yapabilirsin? Halledebilirsin. Şimdi soru 3. Bak sana kabak gibi burada ne vermiş? 1 amper vermiş. Paralel kısımdan ne yapıyordun? Başlıyordun değil mi? Güzel. Yani sen nereyi dikdörtgen içine alacaksın? Şurayı dikdörtgen içine alıyorsun. Güzel. Buradaki bütün herkesin voltaj değeri ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. Güzel. Yukarıdaki arkadaşın voltaj değeri ne? Yani şuradaki direncin voltaj değeri ne? 1 amper geçiyor. 6 ohm olduğu için 6 volt olacaktır.
Demek ki bu adam da 6 volt, bu adam da 6 volt, bu adam da 6 volt, bu adam da 6 volt değerini aldı. O zaman şunu diyemez misin? 1 amper 6 ohm'dan geçiyorsa kaçla kaçı çarparsam, 3'ü kaçla çarparsam 6 volta edersin? 2 ampermiş. Bak buradan bir 2 amper geçiyormuş. Buradan 3 amper geçiyormuş. Buradan 4 ohm olduğu için 1,5 amper geçiyormuş. Buradan kaç geçiyormuş? 6 ohm olduğu için, 6 volt olduğu için yukarıdaki gibi bak 1 amper olduğu için buradan da ne olacaktır? 1 amper geçecektir. Güzel. Buçuklu bir sayı gelecek ama önemli değil bu. Şimdi burada toplam akım ne kadar? 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 7, 8,5 amper mi? Evet. 8,5 amper ne? Ana kol akımın. O akım geldi. Burada 5 tane kola ayrıldı zaten. Güzel. Bu 8,5 ampermiş. Güzel. Şu arkadaşları topladığında tek bir direnç gibi düşündüğünde buradaki voltaj değeri ne olacaktı? Sonuçta topluyorduk ya, hatırlıyorsun. Evet hocam. Orada 10 ohm yok mu? Birbirine seri olduğu için. Evet. 10 ile 8,5 çarparsan ne olacaktır? 85 volt olacaktır. Buraya da 85 volt aldın. Çok güzel. Burada ne olacak? Burası da 85 volt olacaktır. Niye? 8,5 çarpı 10 yaptım. Bunun değeri nedir? 85 volttur. Şimdi voltajları topla. 85, 85 daha 170. Burada sadece bir tanesini alıyorsun. 176 voltmuş. Biraz sayılar kötü geldi ama sen olayı anladın. Buradaki 8,5 amperlik akım aynı şekilde buradan da geçiyor. Ve ne oluyor? Devreyi tamamlıyor. Sen eşdeğer direnci bulur musun? Bulursun. Sordular sana. Ben 176 voltu buldum. Eşittir 8,5 çarpı R eş dersin. İşte 176 buldu, 8,5 olarak bırakabilirsin. Çok da sadeleştirmenin, işlem yapmanın anlamı yok. Olay durumu anlamak. Tamam bak hep aynı şeyi yapıyoruz aslında. Başka bir şey yapmıyoruz. Gel şimdi soru 4'e. Şimdi burada ne demişti bana? 6 amper vermiş. Nereden başlıyorsun? Paralel kısımdan. Şuradan ben bir başlayayım. Olayları şuradan bir anlamaya çalışayım. Yukarıdaki eşdeğer direnç ne? Bunlar birbirine seri mi? Evet, direkt toplayabiliyordun. 2 ohmla 4 ohm'u topladın. Burada sanki tek bir tane direnç varmış gibi de düşünebilirsin. 6 ohmluk direnç var gibi düşünebilirsin. Hiç fark etmez. Burada da 3 ohm 3 ohm olduğu için burada da 6 ohmluk direnç olduğunu düşünebilirsin. Şunları şimdilik görmene gerek yok. Ben onları tek bir direnç gibi düşündüm çünkü. Güzel. Şimdi burada ne kadarlık bir akım geliyor? 6 amperlik bir akım geliyor. Dirençler de aynı olduğuna göre akım ne yapacaktır? İki kola eşit eşit paylaştırılacaktır. Yukarıya 3 amper gidecektir. Aşağıda 3 amper gidecektir. Güzel. O zaman 3 amperle 6 ohm çarptığında buranın potansiyeli ne oldu? 18 volt oldu. Buranın da zaten 18 volt olmak zorunda. Bakın şöyle bir şey yok. Burası 15 volt olsun. Burası 20 volt olsun. Böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir şey yok. 15 ise 15 olacak. 20 ise 20 olacak. Öyle bir şey mümkün değil. Güzel. Buradan gene 6 amper güzel güzel yoluna gitmiyor mu? Evet, şuna ne kadarlık pay verdi? 12 voltajını verdi. Güzel.
6 amper şuradan da geçmiyor mu? Evet, buna ne kadar bir pay verdi peki? 30 volt verdi. Onu da cebine koydu. Şimdi bak burada 4 var, burada 2 var. Ters orantılı şekilde yapacaksın. Sonuçta 3 3 yapamazsın değil mi? 3 3 yapsan 12'ye 6 olur. Olmaz. Ne yapacaksın? Buraya mesela 2 amper göndersem ne olur? Buraya da 4 amper göndersem ne olur? Bir bak bakalım. 2 çarpı 4 8 volt. 4 çarpı 2 8 volt. Tamam, doğru göndermişim demektir. Hem de bak hem neye de anlıyorsun? 2 amperle 4 amperin toplamı buradaki 6 amper olmak zorunda. Bak tek tek yaptık. Şimdi ben toplam voltajı bulamaz mıyım? Evet, bulabilirim. Şurada ne var? Fosforluyorum bak. 30 volt var. Patlattık. Şurada bir tanesini aldım, 8 volt var. Patlattık. Şurada bir tane 18 volt var. Onu da patlattık. Şurada bir tane 12 volt var. Onu da patlattık. 18, 12 daha 30, 30 daha 60, 68 volt değerimiz varmış. Eşdeğer direnci söyle bana. 68 eşittir. Ana kol akımı neydi? 6 amperdir. 6 çarpı R eşittir. Neymiş? 68 bölü 6. Yani 34 bölü 3 diyebiliriz. Bu da benim eşdeğer direncim olmuş oldu. Yani şu değeri matematiksel olarak gelip de 1 bölü 2, 1 bölü 4 vesaire vesaire yaparak kolay kolay bulamazsınız. Gerek de yok. Akımları anladık, voltajları dağıttık, nereden hangi akım geçiyor hepsini ne yaptık aslında? Tamamen anladık. Bütün sorularda aynı şeyi yapıyorum. Bu 4 soruyu kendi başına aynı benim böyle renkli kalemle yapar gibi renkli kalemlerini alacaksın. Sen de yapacaksın. Bir kez daha üstünden geçeceksin. Takıldığın yerde hemen ne yapacaksın? Videoyu izleyeceksin. Durum tamamen bu. Tamam mı? Bunun üzerine çok daha fazla da tabii ki de soru çözeceğiz ama bu kavramı çok iyi bilmeniz lazım. Bu kavramı bilirsen akımı da okursun, hangi akımın nereden geçtiğini de anlarsın, potansiyel farkı da anlarsın, parlaklığı da anlarsın. Hatta güç öğreneceğiz. Gücü bile ne yaparsın? Rahatlıkla anlayabilirsin. Tamam, bugünlük bu kadar. Güzel güzel bu işi de hallediyoruz. O zaman ne diyelim? Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.